Merhaba arkadaşlar, bugün size App Inventor'a nasıl giriş yapılır onu göstereceğim. MIT'nin geliştirdiği AppInventor projesi eğlenceli ve basit bir şekilde kod yazmadan Android bir uygulama geliştirmemizi sağlayan bir araçtır. Bu araca ulaşmak için appinventor.mit.edu adresine girdiğimizde karşımıza böyle bir sayfa çıkıyor. Sağ tarafta görmüş olduğunuz Create tuşuna tıklayarak uygulamamıza geçebiliriz. Arkadaşlar, bu adrese giriş yapabilmek için öncelikle bir Gmail hesabımızın olması gerekiyor. Bunun sebebi ise MIT'nin bu projeyi Google'la ortak bir şekilde yapması. Ve şimdi arkadaşlar Gmail hesabımıza girelim. Arkadaşlar, ben daha önce App Inventor'a giriş yaptığım için bazı soruları sormadı bana ama siz ilk defa giriş yapacağınız için size birkaç soru soracak ve sözleşme imzalayacaksınız. Siz bunları yaptıktan sonra yine aynı şekilde bu ekran gelecek. Buradan istediğimiz şekilde projemize isim vereceğiz. Oradan devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar buraya kadardı. Diğer videomuzda ise nasıl bir uygulama yapılır, uygulama yapılması için gerekli araçları göreceğiz.